Yürü Fatih, şuradan gidiyoruz. Buraya.
Invade yok, invade yok.
Tamam gel gel. Hayır oğlum, invade adamı keseriz.
Ya adamı proxy işi göte giriyor o zaman.
Evet.
Niye?
Bak niye Blue'ya gidiyoruz o zaman? Red'e gideceğiz.
Kanka adam red başlıyor.
Red mi başlıyor?
Evet, Kindred red başlamıyor mu?
Beni mi alacaksın sen şimdi?
Vallahi bir bakalım önce ya.
Hayır göstermeyin, göstermeyin oğlum. Siz burada durun, siz burada adamı keselim, gel adamı keselim o zaman.
Buraya.
Abi var mı bizde CC falan?
Oha hıza bak abi.
Q
Yok
Yo biz niye gittik abi?
at.
kanka başlıyor.
Lee Sin. Lee Sin Q at.
Başla.
Warwick
Geç
Bekle şimdi değil oğlum.
kim?
geç. Geç flash'ı geç.
Tamam.
Geliyor ha.
Tamam tut mid toplayı <laughs> ananı
Dikkat edin.
Adam geldi.
Midi alma midi.
<laughs>
Midi alıyor. Midi alıyor.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
kesersin kesersin oğlum.
Neyse benim wave erken
Kes kes.
Ay!
Aa kesiyor o.
Wave almam lazım, wave almam lazım. Biz mid ve topu öne geçirdik abi bir wave. Artık ne yapıyorsanız yapın <laughs> siz de.
Biz görevimizi yaptık.
Öne geçirdik derken
Öne geçirdik. Nasıl öne geçirdik?
Öne geçirdik.
üssü
Tersten öne
Wave boşa gitmedi mi
eksi 1.
geçmek mi?
adamların?
Oğlum adamların wave'i boşa
Öne
Adamların wave
gitti işte, adamları alamadı.
geçirdik, üssü eksi 1.
Az matematik öğrenin oğlum.
Oğlum.
Bende 3 yumurta var. Birini sana verdim.
Hayır, adamların wave'i, bir dakika, adamların wave'i nasıl boşa gidiyor amına koyayım?
Bende kaç yumurta kaldı?
Siz bizim minyonlarımızı aldınız.
Kule altına gitti. Kule altına gitti yani.
Ha. Ama tamam aynı şey oldu, aynı şey oldu.
Yok oğlum.
kaçırdık ya ben.
Fatih'te aynı şey oldu. Baran'da olmadı.
<laughs> Bana adamımızı sikecek kanka.
Geliyorum
Tamam
Tuvalet ananas nas das.
ona.
Tamam güzel bir trade attım ona.
Vur vur vur. Oyna direkt.
Vuruyorum kanka.
Tuvalet ananas nas das.
Sana kalkan atacağım.
Oo.
Heal falan atıyor.
<laughs> Hadi ne minik bir şey.
Tamam. Gördün mü geri zekalı nereye atıyor?
Oo, <laughs> gördüm abi.
Ha.
Atla Fatih. Fatih atla. Fatih atla. Fatih atla.
Keşiş saldır.
Keşiş çok yavaşsın keşiş.
Ben yavaş değilim. Onlar hızlı. Öldüm mü? Öldüm. Çok iyi oğlum, fena vurdum ha.
Oynarız.
Oynanır.
Oynar mıyız?
Bitkinliğim var.
Oynarız oynarız.
Ben bir yakınına girebilsem. Hadi. Uş, ne çaldım
Çok iyi vurdum
Bana da bir tane al.
ha.
ha.
<laughs> Bunlar nereye gidiyor?
Geldi bende.
<laughs> Atla atla
Aha geliyor geliyor.
Baran 2 milyon kez.
atla atla.
Geç amını
Görünmez olup geleceğim. Bekle bir gelişim yapıyorum.
kudurtma ya. Flashlasam mı oğlum, wave alamadım ama.
<laughs> Boş ver tamam gel bunları.
Ananı.
<laughs> Sen botu.
Ah lan. Kim geldi? Malphite mı?
<laughs> Sen
Benim wave gene
Malphite geldi kestik.
buraya git, sen buraya git.
yok.
<laughs> 6 level olduk Aphelios 5 amına koyayım.
7 level oldum oğlum ben.
Lan sen benden nasıl ayrılmıyorsun?
<laughs> Sen oğlum harbi lan midi geçmiş adam farkına.
Sakin ol abi. Her şey kontrolüm al.
Abi sikeyim bunlar mı? <laughs> Toplandılar.
<laughs> İşte bir tane abi samuray varmış.
Hero'ları top.
Tek başına <laughs> 10 kişi yenebiliyormuş. Sonra tüm takım toplanıp kesmişler. <laughs> Forward position. Bu adam 6 seviye.
Kötü yap.
Bu adam 6 seviye. Karşısındaki 9.
Oha!
<laughs> Öyle.
1-5 adam ya.
Bu ne?
Plate daha aldım mı?
Jace niye burada oğlum? Oğlum Aphelios da burada.
Hoca nereye düştü? <laughs> Hoca sonunda devre.
Ben zamanlamayı tutturamıyorsun abi.
Bunları da alalım. Bütün map'teki her golü alacağız abi hadi.
Adamlar bot side 5 kişi bu arada, haberiniz olsun.
Yardım istiyorum.
Yardım talep ediyorsun ama yok.
Lan şunu kesin.
Vallahi sik anasını sik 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 yok et. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ace.
Amına koyayım, ulti yedim.
Ayı geldi.
Tamam öl sen. Güzel güzel. İlk kulede alırsak var ya.
Ne o ilk kulesi amına koyayım, topa baksana bir.
Vay amına koyayım, bu ne oğlum?
Ananı sikeyim.
Mid'e gitsenize kanka.
Kindred, Kindred, Kindred. Kindred'ı görüyor musun?
Ormana giriyorlar.
Direkt teklerim ulti basamadan.
Aynen buraya gelecek.
Bizim ormanda. Ha.
Fatih ulti at Malphite'a.
Geliyorum Jason.
Fatih şeyse git, E ile ulti atacağım sana.
Oo Çinli.
Oy!
Adamı benden uzaklaştır ama kanka, tamam mı?
Oğlum ne oluyor?
Oy.
Ne oluyor abi?
Bir şey yapayım mı? Bir şey yapayım mı?
Bir şey yapayım mı? İnsekli bir şey galiba bu.
Bir şey kanka harbiden.
Ay.
<laughs> Malphite'ini yapma.
Oy!
Adam geri geldi amına.
<laughs>
Ben geldim abi otoriteniz olarak.
Oğlum bir şey yapsana.
Geri geldi adam.
Nasıl vurdun ya? Adama bakıyorum.
Oğlum bu nasıl beni kesti?
Olmuyor öyle.
Baron dakika 25'te mi çıkıyor lan artık?
Evet.
Yok ya alamet.
Çok uzun süredir böyle kanka.
Yardım yardım.
Oğlum bu çok
Help me,
Haberin yok.
bozuyor beni ya.
help me, help me.
Bu ne oğlum? Arkamızda niye şey?
Oy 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 ay.
Oğlum ya Kaya'yı niye getirdin buraya?
Oy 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 oy.
Ay ay ay.
FF ya.
<laughs>
Alişo.
Yemek yiyeceğim zaten, ben
Olacak
Ay ay.
gidiyorum.
şey var. <laughs> Olmayacak şey var.
Malphite'i tekle, Malphite tekle.
Ananı satayım.
Dahası yok. Ali ne yapıyor topta kanka?
16 saniye oyun bitiyor sanırsam.
Aha.
Nilah ilah.
Aha, o Kindred kurtardı amına koyayım kuzeyi.
Aa Kindred kurtardı. Ya senin ananı gör.
Tamam gel.
<laughs>
Kanka harbi ya.
Adamı ya orada adamın canlı çıkmasının tek ihtimali oydu kanka.
Oğlum o Q'dan 2 kişi öldürdü ya. Abi bitirmeyin.
O ulti.
Adamın attığı ultiye bak ya.
Bu ne yapıyor ya?
Geldim geldim Çinli keşiş.
Zaten.
Koş oğlum koş koş koş.
Ama yandan ulti attı.
Lan vurma vurma. Lan öldür öldür öldür.
Öldürüyorum Malphite, öldürüyorum. Gel.
Ho.
Tut tut tut, milyon tut, milyon tut, öldür öldür. Şuradan öldür. Milyonlar vurmasın.
Tamam şimdi FF evet versenize bitsin.
Ananı sikeyim bacını.
Ona sikeyim bacımı sikeyim.
Yani al bas ultiye ha şu kadar ya valla moruk.
Oğlum al ulti at. İşte bu ya moruk.
Bravo, bravo.
İşte bu moruk. Oğlum böyle.
Flankliyorum da ama hiçbir şey yaramıyor.
Bu ne lan? Lan?
<laughs>
Beyze gidiyor adam, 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 Beyze gidiyor.
Aha.
Adam bitirdi lan oyunu bitirdi.
Kaybettik kanka.
Hayır.
Bitirdi, yürüdü orada böyle.
<laughs> Dans ediyor.